Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Bubu'nun dünyasına hoş geldiniz. Bubu. Bakayım. Makarna ile besle kedini. Besleyelim. Ay çişi varken yemez ki. Önce tuvalete geçelim arkadaşlar. Ve üstü başı da pis, yemesin zaten bu kıyafetle. Örümcek ağlı evde oturuyorsun Bubu. Şu ellerini sabunlasan ya keşke. Bı. Ya çok da şirin bir tipi var ama çok pis arkadaşlar. Kimler kedileri seviyor? Ben kedileri çok seviyorum. Bak. Bak yerde kemikler ve yedi ya. Bubu yeme yeme. Iy, yeme Bubu, çöpe atacağım onu. İğrenç. Hasta olacak arkadaşlar. Bak muz kabuğu. Azıcık sabreder misin? Sana yemek yedireceğim. Yeme. Alamıyorum arkadaşlar ağzından. Sürekli yemeye çalışıyor. Bekle, sana makarna yedireceğim. Kedinin makarna ile besle görevi var. Al. Oh mis gibi makarna, ben çok severim spagetti. <laughs> Çirkin kedi ya. Bakalım ne çıkacak sana çarktan. Kabak çıktı. Kabak yedireyim mi sana Bubu? Balığı öldürmüşsün Bubu. Çirkin. Ay müzik odası da çok aşırı pis. Olamaz ya. Yürü yürü, saçlarını temizlemeye gidelim. Şu çıkanları bari keselim mi? Ne yapalım arkadaşlar? <laughs> Ne kadar mutlu oldu kesmeme. Süpürelim şurayı da. Gel yeni toka takalım bir de senin saçlarına. Şimdi bu takılıymış. Çiçek takalım. Olabilir. Kurdale takalım. İnci var bir de. Saç rengini de değiştirsek mi? Turuncu saç ister misin Bubu? Ya çok yakıştı kedimize turuncu saç. Çok beğendim. Merhaba inek. Hoşça kal inek. Oyun oynayalım arkadaşlar. Önce bir tane uzay yolu oyununu oynayalım. Uzaylıları yenme oyunu. Turuncu saçlı Bubu geliyor arkadaşlar. Ne kadar çok uzaylı geliyor. Neyse ki kalp de getirdiler. Ay ay kalp şimdi lazım. Eyvah kaç kaç. Vuramadık arkadaşlar. Şu mavileri vuralım bari. Belki ateş verir. Ateş seviyorum ben bu oyunda. Hızlı öldürüyor o zaman uzaylıları. Bu bizim uzaylı bu. Bunun uzay arkadaşları mı acaba? Tüh, eğer öyleyse üzülürüm. Eyvah gittik ya. Oo, nasıl birinci oldum ben bu oyunda?
Tabii ki denizaltı oyununu oynayalım bir tane de, benim en sevdiğim oyunlardan. İndik indik. Denizin dibine doğru indik. Biraz da oksijenimiz olsaymış. Eyvah kaç. Kaç. Oksijen bitiyor arkadaşlar. Yukarı çıkmak zorundayım. Bir daha ineceğim. Tamam tamam. Doldurduk işte oksijen depomuzu. Bakalım inci var mı? İnci var ama keşke hazine de bulabilseymişiz. Ay, sürü halinde geziyorlar. <laughs> Kaç Bubu kaç. Şu inciyi de almadan çıkmayalım. Bir kere çıkıp geri ineceğim arkadaşlar. Nefesimi doldurup tekrar. Hop. Allah! Ya Bubu kaçamadın. Tüh ya. Neyse. Ne oldu? Oy, göbüşü ağrıyor, midesi bulanıyor. Kulakları bile yeşil olmuş arkadaşlar. Tamam. Anladım ağrıdığını, tamam. Ne oldu göbeğine? Deniz mi tuttu seni? Bazı insanların denizde midesi bulanır arkadaşlar. Bu buda da mı öyle oldu acaba? Ya kabuk yedi, muz kabuğu, kemik yedi. Ondan oldu, ben biliyorum. Dedim ben sana hasta olursun, yapma dedim Bubu ya. Tipe bak. Aşırı mutsuz görünüyor arkadaşlar. Al. Ağzını açıyor. Ben şimdi halledeceğim, bekle dur. Ay küt diye çarptık hayvanın bağırsağına. Ay bir türlü ilerleyemedim. Niye böyle oldu ya? Ah. Oy bu bu çok özür dilerim. Çok canın yandı herhalde. Birkaç kere çarptık çünkü arkadaşlar. İyileştin değil mi? Gel şurada iksir yapalım biraz. İyileşme iksirini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir tane kırmızı olsun. Bir tane yeşil, bir tane de sarı olsun. Ne oldu ki? Aa, kuyruk böceği iksiri. Peynir attım içine. Limon attım bir de.
Kuyruğunda böcek olduğunda bunu içerse eğer iyileşir mi acaba? Bence olabilir. Bir tane daha iksir yapacağım. Ee, bu sefer mavi olsun. Yeşil ve sarı olsun. Yeşil. Sarı olsun, bir de sarı. Bir tane de tüy olsun içinde. Bir tane de kokuşmuş bir peynir ve kokuşmuş bir mantar olsun. Kemik de atayım içine. Aa, yine kuyruk çıktı. Aa, bu nasıl olur? Kırmızı koymuştuk az önce. Aa, ben bu işten hiç anlamadım arkadaşlar. Neden böyle oldu, bir daha aynı iksir çıktı? Neyse tamam. Demek ki bu çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Satın alalım. Sana şuradan bir tane kola alacağım. Aa, alamıyorum. Şişesiyle beraber. Bir de sakız alalım. Oy, zararlı zararlı şeyler yedin bu bu. Ya içmesene göz iksirini. Ya gözlerinin haline bakın. Çok kötü hasta oldu. Bubu niye böyle yaptın? Çok da mutsuz görünüyor ayrıca. Ee, ne kadar çok pislik çıktı gözünden. <laughs> Ne kadar mutsuz, dudakları aşağı aşağı. İyi oldun mu birazcık? Ağrısı geçti mi? Geçmemiş galiba. Şimdi geçecek ama arkadaşlar, hiç üzülmeyin. Gözlük alacağız Bubu'ya ve iyileşecek. Gözleri çok güzel görmeye başlayacak. Gözlerini iyi dinlendir, ekrana bakma, tamam mı? Televizyon çok izleme, tablet bakma, telefon bakma. Tamam, sıfır beş sıfır beş. Sana en yakışacak bandaj bu mavi bandaj. Al, mavi kediye mavi bandaj arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu bence. Yürü devam edelim, yürü. Şu hale bak. Neyse ki gözlük çok yakışıyor Bubu'ya arkadaşlar. Merhaba komşum. Ya şu komşuya dil çıkarma Bubu ya. Niye böyle yapıyorsun hiç anlamıyorum. Ya her seferinde mi aynı şey? Komşu, biliyor musun gözüm hasta oldu. Bana bant taktılar gözüme. Güldü sana, güldü. Rahatsız etmeyin yazmış kapıya ama biz rahatsız ettik biraz. Oo, gazeteyi fırlattı en sonunda sinirlenip hayvancağız. En zorunu oynayacağım. Bir tane oynayacağım zaten sadece. Hiç de zor değilmiş bu arada.
İşte bu kadar. Azıcık oynadım. Merhaba komşu. Sen de bana farenin davrandığı gibi davranmazsın değil mi? Arkadaşlar bu bunun aynısı neredeyse. Sadece göz rengi farklı. Aa ne kadar sinirlendi. Balığını elledim diye herhalde. Tam ellemeyiz balığı. Ama bunun karnı aç ya. Teşekkür ederim makarna için. Bugün de yemişti ama olsun. Bay bay. Kıyafeti de aynı ha. Neredeyse çok benziyor. Kolyeleri aynıydı. Ama onun saçı yoktu arkadaşlar. Su çıktı. Gel bir tane de futbol oynayalım. Bu da son oyunumuz olsun. Oo, forma ne kadar yakışmış sana Bubu. İyi ne kadar mutsuz oldu ben golleri atınca. Hop. Yanlış yerlere atlarsan böyle olur. Oo, gitti bir kalp. Oo, ben ama köşeye atacaktım. Süper, süper, süper. Oo. Aferin bize ha. Gel bir tane de balık yakalayalım şurada. Hadi yakala. Bir tane balık yakalar mısın Bubu? Görelim, herkes görsün Bubu, Bubu'nun balık yakalamasını. Hadi. Aa, geldi balık. Şimdi çekecek arkadaşlar, ne çıkacak? Çöp çıkacak. Aa, boş çıktı. Bir tane balık yakalar mısın bizim için? Bir daha attı. Umarım bu sefer çöp çıkmaz. Hadi bakalım, yakalarsan balığı yedireceğim sana. Kediler balığı seviyorlar. Hadi. Oo, yine boş çıktı ve yine üzüldü zavallı Bubu. Bir daha dene, son. Bence bu sefer olacak. Bence öğrendin sen bu sefer. Hadi Bubu. Yine mi boş? Ayakkabı mı? Çöp mü? Ayakkabı çıktı arkadaşlar. <laughs> Komik. Kim attıysa o ayakkabısının kötü biriymiş. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen Bubu'nun videolarını beğenin ve kanalıma da abone olun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay Bubu. Bay bay.